Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cartier Vintage masa saati tanıtacağım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz model pilli bir model, yani kuars bir model ama orijinal Cartier modelidir. Pirinç üzeri altın kaplama kasaya sahiptir ve alarmlı bir modeldir. Bakın görmüş olduğunuz gibi oldukça da temiz bir model. Biliyorsunuz Cartier'ler Fransız üretimidir. Burada diğer Cartier kol saatlerinde aşina olduğumuz taşlı tepeler mevcut. Oldukça da temiz durumda tepeleri. Genelde zamanla işte bu must de Cartier modellerinde falan bu taşlar veya dış kısımlar eriyor, e, hasar görüyor ama burada oldukça güzel olarak saklanmış. Bakın burada seri numarası, marka, model, pil kapağı bu tarafta ve güzel özelliklerinden bir tanesi de alarmlı bir saattir. Hatta dilerseniz size şuradan alarmı da gösterebilirim. Buradan açtığınız zaman alarm aktif oluyor. Standart alarmlı masa saatlerine benzer arkadaşlar ama tabii ki marka değeri olan ve nadir olan bir saattir. Burada e, saatinizin masada duruş açısını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu olayı da çok güzel. Çok sevdiğim bir olay arkadaşlar. Benim e, bu hoş Cartier masa saati hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Siz de e, bu güzel saat hakkında yorumlarda bulunursanız çok sevinirim. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.